Evet arkadaşlar, uygulama alanı 2 ve kazanım 3 sorularını çözeceğiz. Şimdi uygulama alanı 2 ile başlayalım arkadaşlar sorularımıza. Şimdi bizim burada şöyle biraz büyütelim. Gelme açılarını bularak aynalardaki yansımalarını çiziniz demiş. Arkadaşlar şimdi bu gelen ışınımız. Gelen ışını da hemen normal çizmemiz lazım. Gelme açısı kaç derece olacak dikkat ederseniz. Gelen ışının normalle yaptığı açı olduğu için 30 derece olacak. Yansıtacağız arkadaşlar. Gelme açısıyla yansıma açısı eşit 30 derece. Buradan yansıttık. Bu da kaç derece olacak arkadaşlar? 60 derece. Yine dikkat ederseniz burayı 40 olarak vermiş. Normali çiziyorum. Gelme açısı 40 değil 90'a tamamlayan 50. Çünkü 40 ile 50'nin toplamı 90 yaptı. Yansıttım. Arkadaşlar burası da 50 derece. Burası da zaten 40'a denk geliyor. Dolayısıyla gelme açısı 50 derece olacak. Şimdi normal bak buradan değdi ya, bu düzleme dik çizeceğim. Şunu bir kere bir çizeyim. Bu benim normalim. Bunu bir kaçırmayalım. 90, 70. O zaman şurası da 70 yaptı. O zaman benim gelme açım kaç derece yaptı? Dikkat ederseniz 90'a tamamlayan şuraya 70 ise burası da 20 derece yapmış oldu arkadaşlar. Doğru mudur? O zaman benim gelme açım da kaç derece yapmış oldu? 20 derece yaptı. Şuradan yansıttım. Şurası da arkadaşlar yine 20 derece yapmış olacaktır. Gelme açım 20 derece. Yine gelme açısını sormuş. Arkadaşlar normal çizdiğimiz zaman gelen ışının normalle yaptığı açıyı bulacağım. Yani benim gelme açım burası. Şimdi burası 60. Z harfinden dolayı bakın burası da 60 derece yapacak. 90'a tamamlayanlar da 30 derece. Aynı açıyla yansıtacağız. Hatta yansıma açısı da 30 derece diyebiliriz. Dolayısıyla gelme açısı 30 derece. Arkadaşlar benim normalim de buna paralel olduğu için gelen ışın normalle yaptığı açı, gelen ışın bu, normalde bu paralel olduğu için gelme açısı 0 derece olacak. Şimdi buraya 50, burası 50, 100. Burası arkadaşlar 80. Burası da 80. O zaman bunun normali şöyle ince 90 olacak ya arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Ve arada 10 derecelik bir açı kalmış olacak arkadaşlar. Hatta 10 dereceyle de yansıtacağım. Dolayısıyla gelme açım 10 derece olacak. Yansıt. Bu arada kendi üzerinden geri dönüyordu değil mi? Dik dik geldiğinde gelme açısı ve yansıma açısı 0 olup arkadaşlar dik bir şekilde kendi üzerinden geri dönüyordu. İzlediği yolları arkadaşlar şimdi bakın burasının normali çiziyorum. Bak buradan bir birim gitmiş görüyor musunuz? Bura bir birim ya. O zaman buradan da bir birim gidecek. Yani 2'ye 1 gitti. 1'e 2. Yani yine 2'ye 1. Bakın dikkat ederseniz bakın uzaklıklardan da yapabilirsiniz. Bir birime bir birim. Buradan devam edeceksiniz. Bakın 2'ye 1 yani yukarı 2 yana 1. Yana 1 yukarı 2. Onun için şu şekilde değdireceksiniz. Işığını rastgele göndermiyoruz. Burası normal. Arkadaşlar 1'e 2 olduğu için yine 1'e 2 şeklinde gidecek. Onun için şöyle bir görünüm almış olacak. Şimdi şuradan normalimi çizdim. Bakın 1'e 1 çapraz yani karenin çaprazı köşegeni. O zaman karenin köşegeni olduğu için buradan gidecek. Devam etti, bozmayacağız. Burası da normal yine. 1'e 1 olduğu için yine 1'e 1.
Şurası böyle arkadaşlar, yine 1'e 1 şeklinde devam edeceğiz. Buradan devam ettik. Bakın normali çizdik. Bak burası bir birim. Buradan bir birim uzaklık aynı olacaktı ya, hani hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Şöyle çizdiğimiz zaman şu uzunlukla şu uzunluğun aynı olması gerekiyordu. İşte burası bir birimse burada bir birim olacak. O zaman şuraya gideceğim ki bir birime bir birim olabilsin. Yine 2'ye 1, yani yukarı 2 yana 1 şeklinde yapabiliriz. Şuradan normalimi çizdiğimiz zaman da bu sefer bak burası 2 birim. O zaman buradan itibaren normalden itibaren 2 birim, yani şöyle gidecek diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan çapraz geldik. Normalimizi çizdik. Bakın şuradan geldi. Yine çapraz değdi. Normalimizi çizdik. Karenin köşegeni gidiyor arkadaşlar. Böyle geldik. Bakın burası 90 derece olur. Çünkü neden arkadaşlar? 45'e 45'ten dolayı bu da çapraz, bu da çapraz geldi. 90 olacak. O zaman bir kere buradan yansıdı. 2, 3. Tekrar geri dönecek. Dik geldiği için kendi üzerinden dönüyor ya. 4, 5 ve aynı şekilde kendi üzerinden geri dönmüş olacak arkadaşlar. 5 olur. Bakın böyle geldik. Şimdi çapraz aynasının köşegenleri hep çaprazdır. Yani çapraz dediğim arkadaşlar köşegen. Karenin köşegeni. 45 ile geldiği için burada 45 olduğu için böyle gidecek. Bakın tam değdiği noktadan çapraz aynasına tam dik bu böyle çizilir. Yine 45 olduğu için burada 45 olduğu için bu sefer buradan gidecek. Bu sefer dik geldi. Dik geldiği için kendi üzerinden döndü. Bakın bir burada yansıdı, bir burada yansıdı. 2, 3 kendi üzerinden döndü. 4 buradan tekrar aynı şekilde 5 kendi üzerinden geri dönmüş olacak. Yine yansıma sayımız 5 olacak. Peki buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın geldik. Şimdi bu böyle olduğu için bakın şuradan gittiği için yine böyle. Yine böyle. Bu sefer de bak yine dik geldi arkadaşlar. Bu da 2'ye 1 aynası. Bu da 1'e 2 şeklinde geliyor. Yine dik geldi. Dolayısıyla 1 buradan yansıtı. 1 buradan yansıtı. 2, 3. Dik geldiği için kendi üzerinden döndü. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Tekrar 5, 6, 7. kez yansıttı ve kendi üzerinden geri döndü olarak yapabilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar şimdi biz kazanım 3 sorularını çözelim. Bir düzlem ayna üzerine düşürülen I ışık ışını aynadan şekildeki gibi yansımaktadır. Işının gelme açısı ayna ile yaptığı açının 4 katı. Işının gelme açısı gelen ışının normalle yaptığı açı. Ya ayna ile yaptığı açının 4 katı. Yani burası x ise o zaman burası ne demem gerekiyor arkadaşlar? 4x gelme açısı. Çünkü burası 5x 90. X artı 4x'ten 5x 90. X buradan 18 derece yapacak. Gelme açısı sorduğu için 4x 4 çarpı 18 72 derece olacak. Arkadaşlar bakın 5 alfa yansıma açısı çünkü yansıyanın normalle yaptığı açı. Bu da aynı oluyordu. Gelme açısına eşit olacak. O zaman burası da 5 alfa olacak. Doğru mudur? O zaman 4 alfa artı 5 alfa 90 derece eşittir 9 alfa. Alfa 10 derece yaptı. Doğru mudur? Gelme açısı da 5 alfa olduğu için 50 derece yapmış oldu.
Düzlem ayna gelen bir ışının ayna ile yaptığı açı, düzlem aynaya gelen bir ışının, şimdi şu düzlem ayna, düzlem aynaya gelen ışının ayna ile yaptığı açı, ışının normalle yaptığı açının, yani gelme açısı, ışının normalle yaptığı açının iki katı. Bak bu açı ışının normalle yaptığı açının iki katı olduğu için gelme açısı x iken ayna ile yaptığı açı 2x olacak. Dolayısıyla 3x 90, 3x 90, x buradan 30 derece çıktı. Şöyle yansıttım. Yansıma açısı da x olacak arkadaşlar. Gelme açısıyla yansıma açısı eşit. O zaman yansıma açısı da 30 derece olacaktır. Hangi ışınlar K noktasından geçer diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bizim hangi ışınlar K noktasından geçer? Şimdi bakın arkadaşlar 1'e 1, 2'ye 2, 3'e 3 yani bir şey arkadaşlar. Köşegen, karenin köşegeni. Onun için normaller hep köşegen şeklinde olacak. Karenin köşegeni şeklinde. Bakın 45 derece yaptığı için burası da diğer tarafı da 45 olduğu için karenin. Dolayısıyla K noktasından geçecek arkadaşlar. Birincisi X K noktasından geçti. Peki devam edelim. Yine aynı şekilde şu normalimizi bir çizelim. Tamam mı? Şöyle normalimizi çizdik arkadaşlar. Şimdi şuradan geldi. Dikkat edersek bakın şuna çizsek bak görüyor musunuz? Tam aynı uzaklıkta olacağı için tam K'dan geçiyor. Bak şu uzunlukla şu uzunluğun eşit olması felsefesinden yakaladık bunu da. Devam ediyoruz. Z'den normalimizi çiziyoruz çapraz. Arkadaşlar zaten çapraz çizdiğimde K'dan geçiyor. Dolayısıyla bu tabii ki daha farklı bir yerden geçecek. Hatta tam uzaklık, güzel bir uzaklık yakalayabilirsek şuradan nasıl bir uzaklık? Yani K'dan geçmeyecek kesin de şöyle uzatsak arkadaşlar çapraz şekilde şuradan bakın iki çapraz yakalasam buradan da iki çapraz gitse şuralardan bir yerlerden geçecek şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani şu uzunlukla şu uzunluğu eşit yapacak şekilde güzel bir sayı. Hocam niye buradan çizmedik? Çizeriz de bakın buradan hesaplaması zor. Anlatabildim mi? Onun için hesaplayabileceğimiz gelen bir yer buldum. Onunla aynı uzaklığa gittim ve oradan geçecek şekilde yaptım. Zaten K'dan geçmeyeceği belliydi de arkadaşlar. Çünkü normal K'dan geçiyor zaten. Evet. Yansıma açılarını sormuş. Arkadaşlar dik geldiğinde normalle yaptığı açı 0 derece oluyordu. Onun için gelme açısı 0 olduğu için yansıma açısı da 0. Bakın gelme açısı 40 derece değil mi? Normalle yaptığı açı. O zaman yansıma açısı da 40 derece. Buraya 60 vermiş ama 60 gelme açısı değil. 90'a tamamlayanı gelme açısı. O zaman theta 3 de 30 derece. O zaman theta 2 büyüktür. Theta 3 büyüktür. Theta 1 diyebiliriz. Birim karelere bölünmüş düzlemde bulunan düzlem aynaya gelen I1, I2, I3 ışınları şekildeki gibi yansıyor. Bunlara göre gelme açıları. Arkadaşlar 1'e 1, 2'ye 2 yani tam karenin köşegeni olan bir ayna. Dolayısıyla yine karenin köşegeni şeklinde geldi. Buranın 90 derece olduğunu anlıyoruz. O zaman gelme açısı kaç derece olur arkadaşlar? Çünkü dik gelmiş ki dik yansımalı. O durumdayken ki gelme açısı da 0 derece olacaktı değil mi arkadaşlar? Paralel olabilmesi için.
I2'de ise normalim şu, normalim şu. Bakın 45 derece yapıyor. Demek ki yine 45'te yansıyacağı için şöyle yansır. Bu durumdaykenki açı da 45 derece olacak. Yine benim normalim şu arkadaşlar. Çapraz çapraz çiziyorum. Yine 45 derece olacağı için yine böyle yansıyacak. O da 45 derece olur. Dolayısıyla θ2 θ3'e eşit olur. Θ1 küçük olur çünkü 0 derece olacak. Θ2 ile θ3 ise 45 derece olur. Kendi üzerinden geri döndüğünü söylüyor. Arkadaşlar kendi üzerinden geri dönmesi demek aynaya dik gelmesi demektir. Şimdi böyle yaptığımız zaman ben normalimi çiziyorum. Bak bunu kendiniz çizeceksiniz. Bunun 50 derece olduğunu söyleyeceksiniz. Yine aynı şekilde burası da 50 derece oldu. Arkadaşlar burası da 40 derece oldu. Kendi üzerinden geri dönebilmesi için 90 ile çarpacak. O zaman buraya kaç derece kalacak arkadaşlar? 50 derece kalması gerekiyor. 90'ı kendim buldum. Kendi üzerinden geri dönebilmesi için arkadaşlar dik gelmesi gerekiyordu. Onun için 2 L aynasından yansıttıktan sonra geri döndüğü için L aynasına dik geldiğini gösterdim. Ve 90 derecedir diye yapıştırdım arkadaşlar. Tamam. Evet. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Kendi üzerinden geri dönmenin 90 derece olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şu I3'te normali çizdim. I3'te normal, ya I1'den başlayayım. I1 normali çizdim. Bakın bir birim uzaklık. Burası da bir birim uzaklık. O zaman buradan geçecek. Tamam. K'dan geçtiğini söyleyebiliriz I1'in arkadaşlar. Tamam. I1 K'dan geçiyor. I2'ye bakalım. Normali çizdim. Bakın bir birim. Şurası da çapraz 1'e 1. O zaman buradan geçecek. Tamam. I3. Şöyle normali çizdim. İşin gıcıklığı bak şu tam köşeden geçmemiş değil mi? Yani şuralardan bir yerlerden geçiyor. Gerçi tam köşeden geçse bile geçmiyor. O zaman şöyle gidecek arkadaşlar. Onun için K'dan geçmiyor. I1 ve I2. Yani şu uzaklık bak birden küçük olunca şurayı da birden küçük yapıyorsunuz. Ona göre yansıtıyorsunuz. Şu normalimi çizdim. Bir birim. Burada bir birim. O zaman K'dan geçti arkadaşlar. I2'yi çiziyorum. Normali çizdim. 2 birim. 2 birim. Değil mi? Geçti. I3'e bakalım. 2 birim. Şuradan 2 birim. Çapraz. Pardon. Çapraz. Çapraz. Tamam mı arkadaşlar? O da geçmiş oldu. Dolayısıyla hepsi geçiyor arkadaşlar. Kaç yansıma yapar diye sormuş. Arkadaşlar 2'ye 1. Normali çizdim. 1'e 2. Şuradan. Devam ettim. Doğrultuyu bozmuyorum. 1, 1.
Normali çizdim. 1, 1. Normali çizdim. Yansıttım. 1, 2, 3, 4, 5 yansıma olmuş olacak arkadaşlar. Hangileri K noktasından geçer diye sormuş. Arkadaşlar şuradan normalimi çiziyorum çapraz. Tamam. Bakın şurası görüyor musunuz? Normale dikindiğimde o zaman aynı uzaktan geçti. O zaman geçmiş oldu I1. Onu söyledik. I2'ye bakalım. Normali çizdim. Şuradan çapraz. Şuradan geçecek. O zaman olmadı. I2 yok. I3'e bakalım. Normal. 1,5. 1,5. Bak şuradan itibaren şöyle köşegenlerden 1'e yarım. 1'e yarım. Ya da nasıl yapabilirsiniz? Yine normali çizdiniz. 45 derece. Değil mi? Şuna 45 diyebilir miyim? Evet. O zaman burada 45 olduğu için yine K'dan geçti diyebiliriz. O zaman I1'e I3 diyebiliriz. L aynasıyla 2 alfa yapıyor. Gönderilen K aynasını ilk defa çarpıp geri dönecek. Arkadaşlar şuradan bir kere 90'ımızı yapalım. Buraya dik geldiğini söylemiş. Bakın bu 2 alfa gelme değil ama 90 eksi 2 alfa gelme açısı. Şuraya da 2 alfa diyorum. 2 alfa artı alfa 3 alfa 90'a eşit. Alfa 30 derece olmuş olacak arkadaşlar. Tamam. Evet. Arkadaşlar 2'den değdiğini düşünerek geçelim. Şurayı şöyle yaptık. 80 derece 90'a tamamladığı için normalle yaptığı açı 80, 10, 170, 10 yaptı arkadaşlar. O zaman şuradan devam ettik. Burası 170'ten 180'den 10 yaptı ya. Burası 70. Burada 70. Bura 10. 120 10 daha 130. Bak şuradaki üçgende. Bak şurayı bir göstereyim. Şuradaki üçgene bakın. Bura 10'du. 130. Burada 50 yaptı o zaman. Şunu da çizdim normalle yaptığı açı. Burası da o zaman kaç olacak 90'a tamamladığı için? 40. O zaman burası da 40 olacak arkadaşlar. Tamam. Yani biz kendimiz önce çizelim ki ondan sonra yani şeye korkmayın. Devam ettirmeye korkmayın. Mesela I1'i yansıttınız. Açıyı belirlemeniz için mutlaka normal çizeceksiniz. Burası 90'a tamamladığı için 80. Burada 10. Hatta direkt üçgenden 10. Normali çizdiniz. Şöyle yansıtıp gittiniz. Burada 10. 120 10 daha 130. Bura 50. Ama gelme açısı normalle yaptığı açı olduğu için arkadaşlar 40 derecedir diyeceğiz. Bakın işte kendiniz devam ettirmezseniz bak normali çizin. 50 burası. Aynı açıyla yansıttı 50 burası. Bura 40. Buraya geldiniz. 100 80 180'e tamamladığından dolayı 80'e 10. O zaman burası da 10 derece olmuş olacak arkadaşlar. Normalle yaptığı açıları alıyoruz. Gelme açıları ve yansıma açıları için.
Kaç defa yansıttıktan sonra kendi üzerinden geri döner diyor. Bakalım 90 ile çarptıracağız. Hangi aynada 90 ile çarpacağız bir bakalım. Normalimizi çizdik. 60 derece. 60 derece. Bura 30. 60. 120 olacak. Bak şuranın 120 olması lazım. O zaman geniş açıyla çizeceğim. Tabi bunu biraz göstermesi zor. Şöyle çizeceğim arkadaşlar. Geniş açıyla çizebilmek için 120. Şuraya 120. Şurayı normal çizdiğiniz zaman 30 yapıyormuş. O zaman 30 ile yansıtınca bu tarafa 60 kalıyor şurası. Burada 30 olunca 90 buraya 90 ile geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim. Şu şöyle geldi ya. Şöyle yansıdı ya. Şu aynayla yaptığı açı 120 derece. Tamam. Buradan da yansıtmak için şu normali çiziyorsunuz. O zaman 30 derece yapıyor. 30 ile yansıtıyorsunuz. Şimdi şurada da aynamız var. Şurası da 30 derece aynanın burayla yaptığı açı. Buraya 60 kaldı ya. Arkadaşlar dikkat ederseniz. 60, 30, 90 olunca buraya 90 oluyor. Demek ki buradan tekrar yansıttığında geri dönecek. Yani 1, 2, buradan yansıdı ya arkadaşlar. Üçüncü yansımada kaç defa yansıttıktan sonra kendi üzerinden dönüyor. Üçüncü yansımada geri dönüyor arkadaşlar. Tamam. Şu açının 120 olarak geniş çizmeyi unutmuyorsunuz. Bazı arkadaşlar şöyle çiziyor. Orada da sanki şu tarafa gidecekmiş gibi oluyor. Bak şöyle yapınca, şöyle yapıp, şöyle yapınca şöyle gidecekmiş gibi oluyor ama buraya 120 olamaz. 120 olabilmesi için geniş çizmeniz lazım. Şöyle çizmeniz lazım. Onun için bu tarafa doğru gidecek. Tam da buranın 90 olduğunu hesaplamalarca buluyoruz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir.